Evet, yeniden merhabalar. Az önce Fenerbahçe videosunun çekimlerini bitirdim. Ve şimdi de Beşiktaş videosunun çekimleriyle sizlerin karşınızdayım. Ali maç ön analizlerinde olmayı çok seviyor biliyorum. Fakat onun bu durumundan dolayı da onun da olmasını isterdim. Bir önceki videoda da olmasını isterdim. Fakat bazı işlerinden dolayı da olmadığını belirtmek istiyorum. Beşiktaş Lozan maç ön analizi. Artık burada önemli bir mücadele daha izleyeceğiz. Beşiktaş temsilcimiz adına Konferans Ligi'nde, çünkü Konferans Ligi'nde bir turu kaybettiğimiz zaman da eleniyorsunuz. Bunu herkes biliyor çünkü farklı bir kupa yok. Bu yüzden Beşiktaş için çok önemli bir maç. Hem ülke puanı açısından hem de taraftarının Avrupa isteği özleminden dolayı. Şimdi o zaman hemen ekran paylaşımıyla başlayalım. Ekranımız geldi. Her videoda olduğu gibi ufak ayrıntılardan bahsederek başlıyorum. Avrupa Konferans Ligi Playoff ikinci maçı, ilk maçın toplam skoru bir bir. Bu maçı kazanan Avrupa kupalarında devam edecek fakat kaybeden Avrupa'ya veda edecek diyebiliriz. Saat sekizde Türkiye saatiyle bugün maç sekizde oynanacak. Artık ekranlara kilitlenip bu maçı da izleyeceğiz. O zaman hemen nasıl bir futbol oynanması gerektiğiyle başlayalım. Bence Beşiktaş'ın bu zamana kadar Avrupa'daki oynamış en iyi maçı bu sezon Saint Patrick Atletik Beşiktaş ilk maçı. Çünkü hem orta sahada Orkun'un top dağıtmasıyla da savunmada Svensson'dan aldığımız o katkıyla da çok büyük bir değişime imza atmıştık aslında bu sezon adına. Fakat ilk maçta aslında yenebilirdik de. Bizim için biraz daha kolay bir rakip bu. Fakat deplasman psikolojisinden de dolayı maçı berabere de bitirdik. Güzel de oldu fakat o son gol seksen üçüncü dakikada yenmeseydi bir sıfır bizim için daha avantajlı bir skor olurdu. Şimdi Solskjaer bilemiyorum, El Bilal Toure transferi, onun biraz daha sistem adamı olduğunu da biliyoruz. Bu yüzden Solskjaer değil de Sergen Yalçın gibi daha çok sistemi oturtabilen bir hoca gelebilirse Beşiktaş bu sezon birçok devlemesinde de doğru olabileceğini düşünüyorum. Doğrudan şampiyonluk hedefi bence Beşiktaş'ın şu anlık yok. Avrupa'da iyi bir başarı hedefi ve ilk üç sıra. Bir sonraki sezon içinde gelirlerle beraber şampiyonluğu kesin olarak alma istenmesi gerekiyor. Çünkü bu sezon birçok transfer geldi. En son Thiago, Thiago da geldi takıma, stoper.
Çerni şu anda çok büyük bir ihtimalle Beşiktaş'a imza atacak. Hala shortsunu atmadık fakat onun da en kısa zamanda shortsunu atmayı planlıyoruz. Oxlade-Chamberlain'de de yollar ayrıldı. Onun da shortsunu attık. Gidip izleyebilirsiniz. Son ekrana koyarım. Şimdi Beşiktaş bu değişimlerin ardından yeni de bir oyun tarzına geçiş yapmasını gerekiyor. Bu yüzden dediğim gibi Sergen Yalçın veya daha sistem hocası gerekiyor. Bunun dışında kanatlardan Rashica sakat. Rashica ilk maçta iyi oynamıştı fakat bu maçta pek iyi bir performans gösterebileceğini düşüne, düşünmüyorum. Zaten de yok. El Bilal Toure ile Rıdvan Yılmaz, aynı zamanda Thiago da maç kadrosuna alamaz kurallar gereği. Şöyle hemen ben ilk on birimi sizlere vereyim. Kalede Mert Günok tercihim olur. Sağ bek büyük ihtimalle Svensson'la çıkılacağı için Svensson, stoper ikilim Uduokhai, Paulista, sol bekte David Jurasek. Orta saha ikilim Orkun Ndidi. O- Ofansif orta sahada zaten artık bir sürpriz beklemeyin benden. Rafa Silva. Sağ kanatta Rashica'nın sakatlığı var. Bu yüzden Muçi'yi sol kanatta tercih ederim. Sağ kanatta da büyük ihtimal Joao Mario oynayacak. Sol kanatta Muçi. Santrafor'da da burada da artık bir sürpriz yok. Tammy Abraham oynayabilir. Abraham formda başladı. Bu formunu devam ettirmesi gerekiyor. Bir önceki maç çok fazla pozisyon harcadık. Net pozisyonları harcadık. Onlar da harcadı. Bir önceki maç son dakika haberi de atmıştık zaten sizlere. Mert Günok ve Jonas Svensson yoktu. Bu yüzden de üçüncü, üçlü savunmayla başlanıldı. Fakat sağ beke Taylan Bulut atılıp sol beke de zaten David Jurasek'le oynanılabilirdi. Burada Solskjaer bence çok büyük bir hata yaptı. Takımı riske soktu. Bu yüzden pek bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda Solskjaer'e. Şimdi Konferans Ligi'ne alması, alınması halinde Beşiktaş'ta neler değişebilir? Konferans Ligi'ne alması diyorum, özür dilerim. Konferans Ligi'ne girilmesinden iyi bir getiri Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi gibi yok fakat yine de bir getirisi var bunun da. Ve Konferans Ligi'nde mücadele eden bir takım da aynı zamanda bu Beşiktaş olduğu için Konferans Ligi'nin güçlü takımlarından. Önceki videolar, çok eski videolarımda dediğim gibi, çok eski videolarda dediğim gibi de Beşiktaş Konferans Ligi'nin ikinci torba takımlarından veya ikinci derece takımlarından olabilir. Tabii ikinci to- torba olmayacak büyük ihtimalle Konferans Ligi'nde, o ayrı. Fakat ikinci derece takımlardan biri. Birinci derece zaten Fiorentina, Lazio gibi takımlar. Bu yüzden Beşiktaş Konferans Ligi'nde iyi bir derece alabilir eğer girebilirse. O zaman ben ekran paylaşımını hemen durduruyorum. Kendinize iyi bakın diyeyim. Takipte kalın. Hoşça kalın.